Evet arkadaşlar, günaydın. Burası açılsa burada video da yapamayacağız. Böyle bir durum var. Çünkü burada da fon müziği olacak. Her yerde fon müziği var. Neyse, yağmurda yaşta harbiden zor video yapmak. Neyse, dün yaptığım videoları yükleyeceğim arkadaşlar. Dün yağmurlu havanın bitiminde biraz yağmur damlacıkların düşmediği anlarda birkaç video yaptım yürüyerek de olsa. Onları yükleyelim bakalım. Evet, normalde hafta sonu seri üretime geçmiş olmamız gerekiyordu. Neyse, ama güzel haberler var aslında. Bu birincisi matematiksel düşünme, yani analitik düşünme ile dil öğrenme arasında çok sıkı bir bağ var arkadaşlar. Matematiksel işlem yapmanın yeni dil öğrenmek isteyenler matematiksel işlem kabiliyetini artırsınlar arkadaşlar. Çünkü gerçekten doğrudan alakalı olduğundan neredeyse eminim. Bunu ispatlamak biraz zaman alacak. Çünkü bunu zaten <clears throat> şu anki modern bilimler zorlanıyor ispatlamakta. Nöroloji, dil bilimi, işte psycholinguistics, yani bu tür işte filoloji, yani dil bilimi ile psikoloji arasında bir sürü teorem var. Ama gerçekten yeni bir dil öğrenmek isteyenler matematiksel işlem yeteneğini artırsınlar arkadaşlar. Bu çok önemli. Çünkü matematiksel işlemle <clears throat> dil anal yani evet, bir sayıdan öbürüne gitmek, yani sayılar arasında işlem yapmak. Özellikle asal sayılarda construction dediğimiz şey Lego gibi, yani bir asal sayı üretmek için hani çarpım kullanıyorsunuz ya, bir çarpımın üzerine bir asal sayı yüklüyorsunuz, sonra yeniden bir asal sayı üretiyorsunuz. Bir asal sayıdan bir asal sayı üretiyorsunuz. Yani konuşurken de kelimeleri üst üste ekliyorsunuz ya, daha doğrusu suffix prefix olayı. Evet, şimdi bak olayı çözdüm. Bu videoyu yapmak sayesinde çözdüm. Suffix prefix eklemekle bir asal sayıdan başka asal sayı üretmek aynı anlama geliyor. O yüzden de matematiksel yetenekleriniz çok önemli. Yeni bir dil öğrenenler, yeni bir dil öğrenirken yeni bir dil öğrenirken ve matematiksel işlem yaparken aynı süreç işliyor arkadaşlar, tamam mı? Evet. Sayı teoremi diyebiliriz aslında. Yeni bir dil öğrenmek, yeni bir dil öğrenmenin mekanizması, evet, sayı teoremindeki yani Asal sayı üretmek mi desek? Ya matematiksel işlemlerle aynı süreç arkadaşlar. Tamam mı? Yeni bir dil öğrenmek ve matematiksel evet. Ama gerçek matematikten bahsediyoruz burada. Dalga matematiği değil, aritmetik değil yani. Tamam mı? Matematik ve dil bilim ve matematiğin buluştuğu yer gibi bir şey yani bu aslında. Yeni bir dil öğrenenlerin öğrenirken yeni bir dil öğrenirken matematiksel yetenekleriniz, evet, matematiksel becerileriniz size çok yardımcı olabilir arkadaşlar. Koruyucu melek gibi. Evet, yeni bir dil öğrenirken matematiksel yetenekleriniz çok yani mucizevi çıkışlar yapabilir. Evet. Yeni bir dil öğrenirken gereken beceri matematiksel, yani matematiksel işlemlerdeki becerileriniz de aynı şey gibi bir şey yani aslında. Ama burada çoğunuz sayı teoremini bilmediği için bunu açıklamak biraz daha zor. Neyse. Evet arkadaşlar, yeni bir dil öğrenmek ve yeni bir dil öğrenirken matematiksel becerileriniz size yani matematiksel becerileriniz gerçekten size çok yardımcı olacak. Yani beceriniz varsa tabii. Yeni bir dil öğrenirken matematiksel becerilerinizi hatırlamalısınız. Ha, bu güzel oldu. Yeni bir dil öğrenirken <clears throat> matematiksel becerilerinizi hatırlamalısınız. Yeni bir dil öğrenirken matematiksel becerilerinizi hatırlarsanız özgüveniniz 10 katına çıkabilir arkadaşlar. Bu güzel oldu, evet. Yeni bir dil öğrenirken matematiksel becerilerinizi hatırlayabilirseniz özgüveniniz 10 katına çıkacaktır. Yani şu an gördüğünüz gibi 10 dil öğreniyoruz. Bir dil değil. Çünkü zaten Türkçe ve İngilizceyi bildiğinizi varsayıp 8 dil öğretiyorum ya. O yüzden yeni bir dil öğrenirken matematiksel becerilerinizi hatırlamanız özgüveninizi 10 katına çıkarabilir. Bu mükemmel oldu. İyi günler. Have a nice day. Bye.